Gecelerin içinde bir gece vardır ki melekler o gece yeryüzüne iner dururlar. O gece tan yeri ağarana dek esenlik doludur. Bu gecede Kur'an-ı Kerim'in tamamı Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirilmiştir. Senede bir defa olan müstesna bir gece, bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'in Kadir Gecesi'nde indirildiği ve bu gecenin bin aydan daha hayırlı olduğu belirtilmektedir. Hayırlı olanın bu gecede yapılan amel olduğu, bin ayın ise içinde Kadir Gecesi'nin bulunmadığı bir sureyi ifade etmektedir. Yüce Yaradan'ın insanlara peygamber vasıtasıyla son hitabı ve nihai mesajı olan Kur'an'ı indirilmesi, insanlığın hidayetine bir dönüm noktası teşkil ettiği için bu olayın gerçekleştiği gece özel bir anlam taşımaktadır. Bir hadisi şerifte önceki ümmetlerin uzun ömürlü olmaları sebebiyle daha fazla sevap kazanabilmelerine karşılık Müslümanlara Kadir Gecesi'nin verildiği belirtilmiştir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsrail oğullarından Allah'a seksen sene ibadet edip bir göz açıp kapayacak süre bile isyan etmemiş olan dört kişiden bahsetti. Bunların Eyüp aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam, yaşlı adamın oğlu Haskiyal ve Yuşa bin Nun olduğunu belirtti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bu duruma hayran oldular. Bunların makam ve derecelerine ulaşmanın imkansız olduğunu düşündükleri sırada Cebrail aleyhisselam gelip dedi ki, senin ümmetin bu kişilerin seksen yıllık ibadetlerine hayran oldular. Halbuki Allahu Teala ondan daha hayırlı, iyi bir şeyi senin ümmetine indirdi ve Kadir suresini okudu. Peygamber Efendimiz ve beraberindekiler bunun üzerine çok sevindiler.
Kadir Suresinde bildirildiğine göre bu gece Allah'ın izniyle melekler ve Cebrail yeryüzüne inerler ve gece boyunca yeryüzüne barış ve esenlik hakim olur. Kadir Suresinde verilen bilgiler Kur'an'ın Ramazan ayında ve bütün hikmetli işlerin kararlaştırıldığı mübarek bir gecede indirildiğine dair ayetlerle birlikte ele aldığında Kadir Gecesi'nin Ramazan ayı içinde bulunduğu sonucu ortaya çıkmıştır. Bu gecenin daha çok Ramazan'ın son on veya son yedi günündeki tekli gecelerde aranması gerektiğine dair hadisler gecenin tespitiyle ilgili bize bazı ipuçları vermektedir. Bu hususta sahabelerden gelen rivayetlerde en çok Ramazan'ın yirmi yedinci gecesi öne çıkıyorsa da bu rivayetler ihtilaflı olduğundan kesinlik ifade etmemektedir. Bazı nakillerde de Hazreti Peygamber'in Kadir Gecesi'nin vaktini haber vermeye teşebbüs ettiği ancak o sırada bir konuda anlaşmazlığa düşen iki sahabenin Resulullah'a başvurması üzerine buna fırsat bulamadığı, daha sonra da konunun zihninden silindiği belirtilmektedir. Kadir Gecesi'ni kesin olarak belirlenmemesinin hikmeti üzerine duran alimler bu durumun gecenin feyzinden istifade etmek için daha uygun olduğunu söylemişlerdir. Zira Kadir Gecesi'nin bildirilmesi halinde Müslümanlar sadece o geceyi ihya etmekle yetinebilirlerdi. Halbuki kısmi belirsizlik sayesinde müminlerin Kadir Gecesi ümidiyle bütün Ramazan gecelerini ibadet şuuru içerisinde geçirmeleri söz konusudur. Ayrıca Kadir Gecesi'nin bildirilmesi yoluyla Müslümanların bilerek ona saygısızlık göstermeleri veya tazimde aşırıya kaçmalarını önlemiş olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde inanarak ve mükafatını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'ni ihya edenlerin geçmiş günahlarının affedileceğini müjdelemiştir. Ramazan'ın son on gününe girildiğinde Hazreti Peygamber Efendimizin dünyevi işlerinden uzaklaşıp itikata çekilir. Geceleri daha çok ibadet ve tefekkürle geçirdiği gibi ailesini de ibadet için uyanık tutmuştur.
Hazreti Ayşe validemiz, "Ya Resulullah, Kadir Gecesi'ne rastladığım zaman nasıl dua edeyim?" diye sorunca Peygamber Efendimiz, "Ey Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet" diye dua ve niyazda bulunulmasını buyurmuştur. Ebu Hureyre'den rivayetle Ramazan ayı geldiğinde Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuş: Ramazan ayı geldi. O mübarek bir aydır. O ayın orucunu Allah size farz kılmıştır. O ayda cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar zincire vurulur. Onda bir gece vardır ki bin aydan daha hayırlıdır. O gecenin hayrından mahrum kalan gerçekten mahrum kalmıştır. Bu gece melekler yeryüzüne inerken bereket ve rahmetle iner. Kur'an okunduğu zaman melekler yeryüzüne inerler. Bu gece her iş için bir selamet ve saadet gecesidir. Bu gece selamet gecesidir. Şeytan bu gece kötülük yapmaya ve eziyet vermeye güç yetiremez. Bu gece çakıl tanelerinden daha çok sayıda melekler yeryüzüne inerler. Bu gece ibadet edip gündüz oruç tutmak, gece kıyam etmek bin aydan daha hayırlıdır. Şüphesiz güzel olan her zaman ve her vakit ibadet ve dua etmektir. Ramazan ayında daha çok, Ramazan'ın son on gününde biraz daha çok, ayrıca Ramazan'ın tek gecelerinde gücümüzün yettiği kadar çok fazla ibadet edilmesi çok daha güzeldir. Duanın ve niyazın çok fazla yapılması güzel görünmektedir. Bu gecenin kadrini bilen ve onu iyilikle ve ibadetle ihya eden kimse Allah katında yüksek yer ve şeref sahibi olur. Yüce Allah'ın biz kullarına olan sonsuz inayet ve rahmeti sayesindedir ki Cenab-ı Hak zamanların ve mekanların bir kısmını diğerlerinden üstün ve faziletli kılmıştır. O zaman ve mekanlarda yapılan ibadet ve iyiliklere bahşettiği mükafat ve sevapların çok daha fazla olacağını bize bildirmiştir. Bu gece bin aydan daha hayırlı olan ve fecre kadar devam selam ve esenlik dolu bir gecedir. Bu gece oruç, Kur'an, teravih ve diğer ibadetlerle temizlenen müminlerin meleklerle melekleştiği şükran gecesidir. O halde mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'in kainatı aydınlatmaya başladığı, meleklerin Allah'a kulluk eden müminleri müjde ile kuşattığı, Rabbimizin af ve mağfiretiyle coştuğu ve bin aydan daha hayırlı olduğu bildirilen selam ve kurtuluş gecesi olan Kadir Gecesi'ni gafletle, dalgınlıkla, ibadetten uzak geçirmeyelim. Bu geceyi tam bir ihlas ve samimiyetle Kur'an okuyarak, namaz kılarak, tövbe ve istiğfar ederek, Peygamber Efendimiz'e selatus selamlar getirerek, anne babalarımızı, akraba ve komşularımızı, fakir ve yoksulları sevindirerek, geçmişlerimizi rahmetle anarak geçirmeliyiz. Günahlarımızdan kurtulmak, dünya ve ahiret saadetine ulaşmak için Yüce Allah'ın bize ihsan ettiği mübarek gecelerin en büyüğü ve en faziletlisi olan Kadir Gecesi'ni ihmal etmek, ibadetsiz ve boşa geçirmek Müslümana yakışmayan bir davranıştır. Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi İslam aleminde Kadir Gecesi olarak bilinir ve kutlanır. Çünkü bu gece hayırlarla dolu olayların meydana geldiği mübarek bir gecedir. Kadir Gecesi gecelerin en faziletlisi ve bereketlisidir. Bu gece çok değerli ve müstesna bir gece olduğundan Kur'an-ı Kerim'de müstakil bir sure ile yüceltilmiştir. doksan yedinci sure olan Kadir Suresi buna tahsis edilmiştir.